Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk anne, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Sabahın ilk saatleri. İşler nasıl?
İyi, güzel, Allah'a şükür.
Vallahi canım, ne satıyorsun?
Salatalık, kabak, fasulye, patlıcan, bamya, biberlerimiz, maydanozumuz, hepsi yerli bunların.
Oh! Yok yok.
Tiredin. Evet.
Oh oh.
Tazecik, çıtır çıtır.
Ay ben de bir tane yemek istiyorum. Bir tane yiyeyim mi?
Ye ye, buyurun alın yiyin.
E buna su yok ama. Yıkamayacak.
Vallahi ilaç yok, yıkamadan yiyebilirsin yani. Tozunu elinle sil ye. <laughs>
Niye sen böyle yiyor musun anne?
Yiyeyim toplayın tarlada.
Sana bir şey olmadıysa bana da olmaz herhalde.
İstersen yiyiverem şimdi.
Hadi ye bir tane aşkım.
<laughs> Bak.
<laughs> Ye. Oh şifa olsun. Abo.
Şeker gibi.
Oh. Ben de bakayım şeker gibi mi? Bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Kız ben korkuyorum ya.
Korkma, ölmezsin, ben ölmedim.
Öyle.
53 yaşındayım, 53.
<laughs> Maşallah. Ben de iyiyim anneciğim. Adı ne annem?
Gülderen.
Oo.
Kendi mahsulüm.
Ben ömrümde bu kadar lezzetli bir salatalık daha yemedim.
Hiç gübre yok bunda. Doğal hayvan gübresini yetiştiririz.
Sen mi yapıyorsun bunları?
Evet, bahçemde.
Hepsini kendin mi yapıyorsun?
Evet.
Bu fasulyeler falan da mı?
Bu fasulye ben o komşunun, bu patlıcan fasulye hepsi kendimin.
Şimdi o fasulyeyle bu fasulyenin arasındaki fark ne anne?
Valla bu Ayşe kadın daha taze yani. O Alman Ayşe, bu gerçek Ayşe.
<laughs> Gülderen anne desene, burada da fasulyenin hem yerlisi var hem yabancısı ha.
Evet, evet.
Niye o Alman Ayşe?
O daha az lezzetli, bu daha çok lezzetli oluyor.
Tadına bakalım anne.
Bak hadi ısır.
Ama sen de yiyeceğim, ben tek başıma yemem.
<laughs> Hadi yiyelim, bölüşelim.
Çiğ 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 yiyeceğiz.
<laughs> Yeriz yeriz.
Al bunu ye. Hadi ye bakayım.
Sen de ye, ben yedirdim. <laughs>
<laughs> Tamam yiyeyim. Ben de yedim. Oo kız şekerli.
Tabii ya, şekerli. Bir de ondan ye bakalım.
Ay ne kadar güzel.
Bir de ötekinden ye.
Bundan da ye Gülderen anne. Bu da Alman Ayşe.
Sen de ye.
Bakayım.
Hangisi daha lezzetli?
Çok şekerli Ayşe kadı fasulye.
Evet.
Kız her şeyin yerlisi güzel.
Evet. <laughs> Ne yapacaksın yabancı, yerli güzel. <laughs>
<laughs> Yerli malı yurdun malı.
Evet.
Herkes onu kullanmalı.
Evet.
Bu Ayşe kadı var ya, yıkılıyor. Gel gel yerli Ayşe kadı fasulye var. Alman fasulye neydi?
Bak.
Alman Ayşe'miz var.
<laughs> Ben seni hep görmek istedim. Bugün yanımda gördüm.
Ya!
Televizyonda bakıyordum seni.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Hoş geldin. <laughs> Patlıcana bak.
Baba.
Ziraat doğum değil de babamdan doğru saklıyorum. Bunlar hanım çantası bunlar.
Hanım çantası mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Ay ne alemsin anne. <laughs> Niye hanım çantası kız?
Böyle tırtıklı olduğu için hanım çantası. Çekirdek yapar düzler. Düz patlıcanlar.
Öyle mi?
Hı hı.
E biz bunu nerede bulacağız peki?
Bunlar her yerde bulunmaz. Kendi kendi fidanları. Hazır fidanda olmaya.
Babandan kaldı ha?
Evet, babamdan kaldı.
Peki veriyor musun başkalarına da?
Vallahi istiyor komşular vermiyorum.
Aa niye?
<laughs> Kendim satam diye.
<laughs> Közleme yapılır, kızartma yapılır.
Karnıyarık olur mu?
Küçüklerinden oluyor. Küçük topladığında daha güzel olur.
Ha. Peki bunlar?
Bunlar çındıllı derim ben bunlara.
Ne dersin?
Çındıllı patlıcan.
Çındılı ne kız?
<laughs> Ben öyle diyeyim. <laughs>
Ne demek oluyor? Ne demek o kız? <laughs> Gülderen anne işi gücü bıraktın.
Evet.
Yetiştirdiğin her sebzeye isim taktın.
Hepsine isim verdim. Evet.
Bu cıngıllı.
Evet. <laughs>
Bunlarla ne yemek yapılıyor?
Bunların her şeysi dolması olur.
Bunlar nasıl dolma olacak kız?
İri topladığı zaman. Şimdi mevsimi geçti, küçük oluyor artık.
Kız bir taneyle ne yemek yapacağız biz?
Bak bak bundan dolma olur işte, olmaz mı?
Tamam olur da bununla ne yapacağız?
Türlü yaparsın, güveç yaparsın, yemek yaparsın, her şey olur.
Ha. Evet, cıngıl patlıcan.
Bak.
Çanta kadın çantası neydi?
Hanım çantası, hanım çantası.
Hanım çantası. Bunları böyle mi bağırıyoruz?
Evet.
Bağırıyor mu buradasın?
Bağırayım, bağırayım.
Hadi bağır.
Buyurun, hanım çantası var, çındıllı var.
E hadi gel gel. Cıngıl patlıcan var. Bizi patlıcanlar kim anlayacak ben de anlamadım. Hanım çantası var. Ayşe kadın fasulye var. Var da var.
Geldim işte.
Ne haber anne?
İyiyim annem, sen ne yaptın?
Ha, çağırdın geldi de.
İyiyim.
Geldi çağırdım.
Nereden geliyorsun?
Buradan çarşıdan
Ne o çiçekleri toplamışsın tatlım?
satıyorum.
Çiçek mi satıyorsun?
Evet.
Ay hadi ver bana bir tane. Ver annem. Çiçekler açsın, böcekler ötsün. Ay ne tatlılar. Kim alıyor bunları anne?
Herkes arıyor, müşterilerim var. Emek parası.
Dükkanlara mı satıyorsun?
Evet, evet.
Ben gibi alan var mı?
Evet.
Dur anne geliyorum.
Gel bakalım, böyle yok.
Mis mis adın ne aşkım senin?
Ayşe.
Ayşe anne hiçbir şey bulamazsan çiçek toplar satarsın.
Evet, evet.
Ege'de aç kalmazsın evelallah.
Bak şu kırık ayaklarım, şu bacak beş şeyden kırık. Bu bir yerden düzden, bunları navkamı çıkarıyorum. Kimse yük olmak istemiyorum.
Ya yok mu çoluk çocuk?
Ve Arif kendine, ben çolan birine yük olmak istemiyorum.
Olsun sana bakmıyorlar mı?
Bakarlar, bakıyorlar. Ben inik ayaktayken bakmasınlar. Yeter düştüğüne baksınlar. Evet.
Oho, öyle şey olur mu anneciğim ya?
Olur. Ben de olur. Onun da ihtiyaçları var. Onun da evi barkı var.
Ya kaç çocuğun var?
Tabii ya. 3 tane. 2 kızım bir oğlum var.
Çiçek. Adın Çiçek olsun aşkım.
Tamam. Tamam. Oldu.
Kız bunları nereden topladın geldin?
Aldım parayla ne?
Kaç paraya aldın bir tane?
Parayla 10 liraya alıyorum. 20 liraya satıyorum. 10 lira kerim emek parama.
Oo, %100 kar. Çok iyi değil mi?
Hayır ben ama senin ayağından getiriyorum onu ya.
Nereye getiriyorsun?
Satma. Dükkanlara.
Olsun geziyorsun işte.
Evet.
Peki yaşın kaç anneciğim?
Hı. Yaşım 69.
69 mu?
Evet.
E maşallahım var ya. Peki ne zamana kadar çalışacaksın aşkım sen?
Ne zaman kadar ne zaman el ayağım durmasa o zaman kadar çalışacağım.
E o zaman da hayat bitiyor.
Ne yapayım bitsin, ne yapayım? O zaman esas evime gitmek isterim.
Ya yerim seni.
Tabii.
Ayşe anneciğim, peki şimdi böyle bacak bacak üstüne atsan, evinde hanım hanımcık otursan daha iyi değil mi?
Efendim. Hı. Hayır.
Neden?
Çalışmayana hiçbir şey değil. Çalışmıyor da bacak bacak üstüne attın oturdun ana. El açıp para mı direneceksin? Hayır. Kendi alnı terin kendin kazanacaksın.
Doğru. Kocan nerede?
Kocam vefat etti.
Ay. Kim yemek yapıyor sana?
Kendim
Ya seni yerim. Senin ayakların rahatsız.
olsun. Cenab-ı Allah onun şeysini veriyor gayretine.
Ya seni yerim.
Ben ayaklarım toparlı, çoluğu çocuğu yemek mi yapacağım? Hayır, kendim evlen otursunlar.
Sen istemiyor musun?
Ben bir başıma, ben anca başımı dinlendireceğim.
Ha, senin kafan şişmiş.
Ben cercer üstüme hemen sabahleyin. <laughs> Sabahleyin yine torunum, kızım her gün sabahleyin geliyor. Ev, alem evin uğratını baksın. Benden uğraşmasınlar. Ben kendim...
Sen yalnızlığı seviyorsun anne, Ayşe anneciğim.
He?
Yalnızlığı seviyorsun demek ki.
Evet.
Peki Ayşe anne, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor bakalım değil mi?
Hiç amca sana çiçek aldı mı?
Bizim günümüzde çiçek mi vardı?
Aşk olsun, niye ya?
Hayır.
Yok muydu?
Yoktu ya.
Hiç istemedin mi?
Hayır. Ne isteyeceğim?
Ne istiyordun ondan peki?
Sağlığını çocuklarımın başında baba olduğunu istedim.
İyi bir baba mıydı?
Evet, çok iyiydi. Namazında abdestinde, beş vakit namazında, orucunda.
Oh, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Keşke olsaydı diyor musun?
Demem mi?
Özledin mi?
Esas yerine gitmek istiyorum ben onun yanına. Hadi koy bakalım, ben gideceğim yarın.
Tamam Ayşe anne, hadi hayırlı işler, bunu ben aldım.
Eve bakalım parasına.
Paramızı ver. Herhalde bedava verecek hali yok. Yönetmenden isteyelim. Ver paramızı.
20 lira.
Evet. Siftahı bizden, bereketi Allah'tan. Ne yaptın öyle anne?
Şeftası benden, berkat Allah'tan.
Amin. Gel seni bir öpeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.